En büyüleyici ünlü ifşaları, duygusal itiraflar ve yürekleri titreten gerçek hikayeler için adresiniz olan Turkish Secrets'a tekrar hoş geldiniz. Türkiye'nin en büyük yıldızlarının kişisel hayatlarını takip etmeyi seviyorsanız, desteğinizi göstermek için abone olmayı, beğenmeyi ve katıl butonuna dokunmayı unutmayın. Her tıklama, şöhretin duyguyla buluştuğu dünyaya sizi daha da yakınlaştırmamıza yardımcı oluyor. Ve bugünün hikayesi, ah, çağlar boyunca hatırlanacak bir hikaye. Aylarca süren sessizliğin ardından, sevilen oyuncu Mert Ramazan Demir sonunda uzun sessizliğini bozarak, bir zamanlar hayatını tanımlayan kadın, Afra Saraçoğlu, hakkında açıkça konuşmaya başladı. Sözleri sadece bir itiraf değildi. Eğlence dünyasını kasıp kavuran ve Türkiye'nin en sevilen aşk hikayelerinden birini yeniden alevlendiren bir duygu dalgasıydı. Mert Ramazan Demir uzun bir süre manşetler yerine itidal yolunu seçti. Magazin gazeteleri, kendisi ve Afra Saraçoğlu arasında hala devam eden duygular olup olmadığı yönündeki spekülasyonlarla dönerken, o şimdiye kadar metanetini korudu. O günden beri Türk medyasının her köşesini ele geçiren yürekten bir röportajda, özgüveni ve karizmasıyla bilinen aktör, her şeyi değiştiren bir andan silahsızlandırıcı bir dürüstlükle bahsetti. Gözlerinde pişmanlık ve şefkat karışımı bir ifadeyle sessizce söze başladı. O gün, dedi, Afra'nın ağladığını gördüm. Sadece bu beş kelime bile sosyal medyayı kaosa sürüklemeye yetti. Aktör, duygu yüklü bir sesle devam etmeden önce uzun bir an duraksadı. O zamanki ilişkisi iyi gitmiyordu. Onu öyle görmek beni paramparça etti. Onu uzun süredir unutmaya çalışmıştım ama başaramadım. Gözlerimiz tekrar buluştuğunda, kalbim göğsümden fırlayacakmış gibi hissettim. Sahneye tanık olan muhabirler, Mert konuşurken odanın sessizleştiğini anlattılar. Sanki herkes ham ve filtresiz bir şeye tanık olduklarını anlamış gibiydi. Yıllarca dile getirilmemiş bir gerilimden sonra nihayet açığa çıkan bir gerçek. Mert'in o karşılaşmaya dair anısı neredeyse sinematikti. Uzun bir tereddüt anından sonra ona doğru nasıl yürüdüğünü anlattı. İlk başta hiçbir şey söylemedim. Sadece orada durdum. Sonra aniden kendimi tutamadım ve ona sarıldım.
O anda sanki yıllar erimiş gibiydi. Her yanlış anlaşılma, her kırgınlık, hepsi o tek kucaklaşmada yok oldu. Oyuncuya yakın olanlara göre Mert, bir süredir duygularıyla mücadele ediyordu. Nostalji, aşk ve pişmanlık yükü birikmişti ve o karşılaşma sonunda yüzeye çıktı. Ona onu ne kadar özlediğimi söyledim, dedi. Çünkü gerçekten özledim. Afra'yı asla unutmadım, kahkahasını, sıcaklığını, enerjisini, nezaketini. O her zaman özeldi. Mert açıklamasında, hayranlarının uzun zamandır şüphelendiği şeyi doğruladı, hikayeleri asla tam olarak sona ermemişti. Aramızda asla kesin bir son olmadı, diye açıkladı. İnsanlar bittiğini düşündü ama biz her zaman birbirimizin varlığını hissettik. Afra'nın o günkü gözyaşları bana bağımızın ne kadar güçlü olduğunu hatırlattı. Belki de kader bizi tek